Arkadaşlar, şimdi filtreleme dediğimiz süzme işlemini göreceğiz. Şu anda elimde 1631 tane veri var. 1930'dan 2019'a kadar madalya almış sporcularımızın listesi. Şu datayı ilk önce görüntüsünü şöyle düzeltmek istiyorum. Arkadaşlar, A'la 1'in birleştiği yerde bir tane üçgen var. Bunu tıkladığım zaman hepsini seçti. A'yı sağa doğru çektiğim zaman bütün sütunlar, A sütunu çektiğim zaman bütün sütunlar eşit olarak büyürler. Tabii bu çok büyük oldu. Daha sonra A ile B'nin kesişim yerine iki kere tık tık yapıyorum. Bakın şöyle oturdu. Yine satırları yapmak için de şuradan herhangi bir satırın tam kesişim noktasından, örneğin ben 2 ile 3'ün arasına tık tık yapıyorum. Bakın şimdi daha hoş gözüktü. Amacım burada belli sorgular yapıp tablolar oluşturmak, listeler oluşturmak. Büyük data içinde istediğim kriterlere göre bilgi seçmek. Bunun için A1 hücresinin başındayken şurada görmüş olduğunuz sırala filtre uygulaya tıklıyorum. Burada filtre uygulaya tıkladığım zaman bakın bütün sütunların başında ok işareti gözüküyor. Örneğin bir sorgu yapalım. Şöyle bir sorgu yapalım. Altın madalya almış. Bakın şurada açtığım zaman gümüş, bronz çıktı. Altın madalyayı seçtim. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada hatta şöyle burada bakın kaç kişinin, bakın kırmızıyla yuvarlak içine aldım, altın madalya aldığı yazıyor. 512 kişi olduğu gözüküyor. Daha sonra cinsiyetini erkek olarak seçiyorum. Tamam. Ve şimdi kaç kişi oldu? 316. Ve cirit alma, ya cirit atmadan şöyle cirit dedim. Çıkanlara sadece ciritin cirini yazdım. Tamam dediğimde görmüş olduğunuz gibi 11 kişinin 11 kişinin listesi karşıma çıktı. Bu bana benim ihtiyacım olduğu için yeni bir sayfa açıyorum. Şuradaki artıya tıklayarak arkadaşlar sayfa 2 açıldı. Sayfa 1'de çıkan verileri, tabloyu kopyalayacağım. Burada bir önemli nokta var. Bakın şu hücredeyken, yani boş hücredeyken CTRL A'ya basarsam bakın görmüş olduğunuz gibi hepsini seçiyor. Ama tablonun içindeyken CTRL A'ya basarsam sadece tabloyu seçiyor. Ben burada sağ klik yapıyorum, kopyala diyorum. Daha sonra sayfa 2'ye geldim. Yapıştırırken resimleri istemediğim için sadece değerleri yapıştıracağım. Diğer türlü şunu yani yapıştır demem yeterliydi. Ben sadece şu anda değerleri yapıştırmasını istiyorum. Değerleri yapıştırdıktan sonra yine A ile B'nin kesişim noktasına geldim. Evet, şöyle yapalım. Şu anda tablom tam anlamıyla şimdi tam anlamıyla gözüktü. Şurada resim boş, görmüş olduğunuz gibi bunu siliyorum. Sildikten sonra şöyle biraz şey yapalım. Sildikten sonra tablomu artık görebiliyorum. Burada bunu yazdırmak istiyorum. Fakat ilk önce şurada sayfa numarasını, bakın şurada sayfa 2 olan kısmı benim sayfa ismini belirtmem lazım. Çünkü buraya birçok sayfa ekleyebiliriz. Bunların karışmaması için şurada sayfa ismini yazıyorum. Geldim buraya. Tabii hatırlayabileceğim işte Cirit, erkek, altın diyorum. Böylece ileriki zamanlarda bunun ne olduğunu hatırlayabilirim. Çıktısını almak istiyorum. Bunun için şurada görünümden ilk önce görünüme gelmeden önce dosya yazdır dediğim zaman arkadaşlar, şunu da PDF alayım da, yazdır dediğim zaman karşıma şu şekilde bir görüntü geldi. Bakın dikkat ederseniz burada çizgiler yok. Tablo istediğim gibi olmamış. Şimdi çizgileri oluşturmak istiyorum. Tablo buradayken seçili herhangi bir tablonun içinde herhangi bir hücre seçiliyken CTRL A'ya bastım. Giriş kısmında şu kısımda görmüş olduğunuz gibi Şurada bakın yuvarlak için alıyorum kırmızı kalemle. Şurada kenarlıklarını oluşturma işlemi yapacağım. Geldim, tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada birçok biçim var ama ben tüm kenarlıklarını bakın şurada işaretle diyorum. Şu anda dikkat ederseniz kenarlıklar oluştu. Hadi gelin bakalım. Dosya yazdır dediğim zaman artık kenarlıkların çıkmış olduğunu görüyorum. Fakat burada sıkıntı olan bir konu var. O da bu sayfa yani iki sayfa olarak yer alması. Bakın onu da göstereyim. Şurada bir ve ikinci sayfa. Şu kadarlık bir kısım ikinci sayfaya taştığını görüyorum. Tabii bu tablonun taşmış olmasını engellemenin birkaç yöntemi var. Bunlardan bir tanesi, örneğin şurada dar diyerek bakın şu anda sığdırdım. Kenarlıkları daralttım. Diyelim ki yine geniş olarak dursun. Yine iki sayfa. Bir diğer yöntem ki en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi de burada görünüme geliyoruz. Sayfa sonu ön izleme. Bu çok önemli bir özellik ve gerçekten de olayları çok rahatlatıyor. Şurada görmüş olduğunuz mavi, tık tık mavi kısmı seçiyorum. Öyle diyeyim. Seçiyorum. Diğer mavi kısma getirdiğim zaman artık tek bir sayfa olduğunu görmekteyiz. Ayrıca dikkat ederseniz bakın şurada şöyle nokta nokta aşağı doğru inmekte. Şu kısmı dikkat ettiyseniz yukarıdan aşağı. Bu bize şunu gösteriyor. Şu kısmın bir sayfa olduğunu gösteriyor. Tabii bu bir kılavuz çizgisi ama bu da bize yardımcı oluyor. Bakalım dosya yazdır dediğimiz zaman bakın şu anda karşımızda. Ama isterseniz şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Satırları biraz dağıtabilirsiniz. Çünkü bunu okumakta, takip etmekte güçlük çekebilirsiniz. Bunu yapmak için de hani daha önceden yapmış olduğumuz gibi şunu işaretliyorum.
Sütunları nasıl dağıttıysak satırları da tek bir satırı şöyle biraz aşağı aldığım zaman diğerleri düzgün bir şekilde dağıldılar. Daha sonra satırların girişe geliyorum. Satırları örneğin ortaya aldım. Bakın ortaya aldım. Bunu tabii ortanın ortası sağa, sola, alta, yukarıya alabilirdim. Ama genel olarak ben şu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi bir bakalım dosya yazdır dediğim zaman bakın şimdi biraz daha sayfamızı kaplamış, biraz daha görüntüsü iyi bir halde gözükmekte. Evet, bu çıktıya hazır bir halde durmakta. Yeni bir süzme işlemi yapalım. Süzmeden çıkmak için şuradan temizle diyorum. Temizle dedikten sonra örneğin 1900 2000 yılıyla bakın buraya geldiğim zaman eşittir, eşit değildir, büyüktür, büyük değildir vesaire şeklinde süzme işlemleri yapabilmekteyim. Büyük veya eşittir tıkladıktan sonra 2000 yılıyla şuraya da geldim. Burada da küçük ya da eşittir. Örneğin 2000 yılıyla 2018 yılları arasındaki sporculardan bakın altın madalya almış, altın madalya almış kadın tabii şu anda şeye bakıyorum. Kadın diyelim ki buradan herhangi bir tanesini seçeceğim. 3 adım atlamacılara bakalım. Şöyle 3 dedim. Tamam dediğim zaman tek bir tane çıktı. O zaman başka bir süzme yapayım arkadaşlar. Bunu iptal ediyorum. Bunu iptal etmek için de tümünü seç dedim. Tamam. Tekrar geldim. Diyelim ki uzun atlama olsun. Şöyle uzun atlama. Tamam. Evet, neyse artık burada bir tane çıktı. Görmüş olduğunuz gibi 2000 ile 2018 arasında altın madalya almış uzun atlamacı kadınların listesi olarak karşımıza çıktı. Görmüş olduğunuz gibi süzme işlemi, şuradan yine temizle diyorum. Süzme işlemi son derece faydalı. Büyük datalar içinde istediğimiz kriterlere göre veri çekebileceğimiz bir özellik. Örneğin Balkan Şampiyonası'na katılmış. Bunun için bakın geldim buraya. Tabii Balkan Şampiyonası derken şurada metin etiketi başlangıcı dediğimiz kısmı tıklıyorum. Şöyle Balkan Bal diyorum. Balkan Bal. Tamam. Bakın Balkanların hepsi çıktı. Sadece balla başlayanları aldım. Balkan şampiyonalarında tekrar altın madalya almış. Altın madalya almış. Erkek yarım maratoncuların diyelim. Maraton ve yarım maratoncuların listesini istediğim zaman da bakın yarım maratoncu ve Balkan Şampiyonası'nda madalya almış. Şunu seçerken dikkat ederseniz sadece ile başlarla seçtim. Maratoncu ve yarım maratoncular şöyle karşımıza gelmiş oldu. Yine bunu da liste olarak yazabiliriz. Filtre işlemleri bu kadar arkadaşlar. Filtreyi kaldırmak istersek şuradan filtreyi kaldır dememiz yeterli. Arkadaşlar çıktıdan bahsetmişken son not olarak da şunu söylemek istiyorum. Şimdi burada 1631 tane veri var ve ben bunların çıktısını almak istiyorum örneğin. Dosya yazdır dediğim zaman baskı ön izlemeyi açalım. Bakın toplam 72 sayfa yer aldı. Şimdi sayfalar arasında geziyorum. Şimdi 6. sayfadayım. Bakın ne başlık var. Sayfalar sığmadı. Bunu düzenlemek için de yine aynı yöntemi uyguluyoruz. Görünümden sayfa sonu ön izlemeye geldiğimde bakın 1, 2 olarak almış. Yine şuradaki nokta nokta olan mavi çizgiyi en sağa aldım. Bakın şimdi sayfa 1'e sığmış oldu. Bakalım şu anda nasıl gözüküyor? Dosya yazdır dediğim zaman bakın artık 72 sayfa 21 sayfaya düştü. Şu şekilde. Hatta <clears throat> Şu şekilde ilerleyebiliriz. Fakat burada da bir sıkıntı var. Dikkat ederseniz burada şu üst tarafta sütunların başlıkları yok. Ve aşağı tarafta da sayfa numarası yok. Bunları tabii ki nasıl ekliyoruz onu da göstereyim ve bu dersi bitirelim. Bunları eklemek için tekrar başa geldim. Sayfa düzeni kısmında şunu bir normal görüntüye getireyim arkadaşlar, daha rahat olsun. Artık görüyorsunuz nokta nokta işaretleri bunun bir sayfaya sığdığını gösteriyor. Burada sayfa düzeni kısmında, sayfa başlıkları kısmında yazdırma alanı üstte yinelenecek satırları tıklıyorum. Hatta bunları şöyle sarı olarak alayım. Takibi de kolay olsun. Bakın, şöyle CTRL A diyeyim. Hepsini de şey haline getirelim. Evet. Şimdi tekrar görünüme geldim. Sayfa sığıyor. Sayfa düzeni kısmında yazdırma başlıkları, solda veya üstte yinelenecek satırlar. Bizde solda yinelenecek satırımız yok ama üstte yinelenecek satırları seçtim. Şu kısmı birinci satırı seçtim. Bakın baskı ön izleme dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi artık burada başlığımız geldi. İkinci sayfaya gidiyorum. Başlığımız burada da var. Diğer tarafta da var. Başlıklarımız oluşmuş oldu. Peki sayfa numarası ekleyelim. Yine yazdırma alana geldim. Burada altta üstte yinelenecek satırlar var. Alt bilgisi kısmına geldiğimde şurada sayfa numarası dediğimde, baskı ön izleme dediğimde bakın şurada sayfa numaramızı görmekteyiz. Yine kırmızı ile çiziyorum. Şurada sayfa numaralarımızı görmekteyiz. Diğer tarafta ise şu üst tarafta da sayfa başlıklarını görmekteyiz. Şimdi sayfaları gezelim. Bakın her birinde ikinci sayfaya geldim, üçüncü sayfaya geldim. Her birinde sayfa başlıkları sabit olarak gelmekte. Büyük dataları da bu şekilde yazdırabilirsiniz. Arkadaşlar bu derste veri süzme ve büyük dataları nasıl yazdıracağımız konusunda bilgi verdik. Hepinize iyi günler dilerim.